Efendim karşımızda çok değerli iki konuğumuz var. Düzce Üniversitesi Geleneksel Tıp Merkezi Müdürü Sayın Profesör Doktor Ertuğrul Kaya ve AYMNET Yönetim Kurulu Başkanı İlhan Sağlam. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz değerli hocalarım.
Bizi konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Kıymetli bilgilerinize ihtiyacımız var. Sizleri dinlemek istedik. Zannediyorum siz Düzce'den geldiniz.
Evet, Düzce Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Geleneksel Tıp Merkezimizin müdürlüğü görevini yürütüyorum.
Ne güzel. Bugün sizlerle e, geleneksel tıpa dair konuşacağız. Aslında birçoğumuzun e, bildiği ve son dönemde hatta buradaki uygulanan tedavi yöntemlerini de sıkça konuştuğu, birbirlerine tavsiye ettiği bir dönemdeyiz. Bununla beraber böyle kafalarda farklı e, karışıklıklar da var. E, sizden dinlemek istiyoruz. Geleneksel tıp e, nedir, neleri kapsıyor ve son dönemde neler yapılıyor?
Geleneksel tıp bildiğimiz üzere modern tıpta zaten birçok tedaviler, koruyucu tedaviler, aşılar, ilaçlar, cerrahi yöntemler var.
Hı hı.
Modern tıbbın dışında kalan ve insanların, toplulukların, ülkelerin kendi geleneklerinde kullandıkları, uzun süredir, uzun yıllardır geleneksel olarak kendi bölgelerinde kullandıkları farklı tedavilerin hepsine geleneksel tıp deniliyor. Burada kanıta dayalı olsun veya olmasın, yeterli kanıt düzeyi olsun veya olmasın, bütün tedavi yöntemlerini, modern tıbbın dışındaki bütün geleneksel tedavi yöntemlerini geleneksel ve tamamlayıcı tıbbın içerisine alıyoruz.
Hı hı.
Ee, bazıları da çok fazla tarihi olmamakla birlikte destekleyici tedavi pozisyonunda olduklarından geleneksel ve tamamlayıcı tıp ismi verilmiş. Bu şekilde şu anda e, halk arasında biliniyor.
Hı hı.
Aslında dediğiniz gibi halk aramız, halk arasında yaygın bir şekilde biliniyor.
Tabii. Hı hı.
E,
Zaten bilinen bir şey
Hı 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 hı.
tabii ki. E, bazıları koca karı ilaçları der, bu şekilde çok iyi bilirler bunu. Bazı ülkelerde bazı e, geleneksel tedaviler daha yaygındır.
Tabii.
Bizim ülkemizde ve dünyanın birçok ülkesinde fitoterapi alanında e, bayağı bir uygulama vardır.
var.
İnsanlar kendileri de bir şeyler hazırlarlar evde.
Hı hı.
Aslında e, ilaçla gıdanın ayrımı böyle tam yapılamaz, böyle arada bir kavramdır ya. İnsanlar e, böyle e, gıdalarını, yedikleri ürünleri ilaç olarak kullanmak isterler. Aslında sağlıklı beslenerek bununla sağlıklı yaşamak isterler. Bizim ülkemizde sülük tedavisi meşhurdur. Bizim ülkemizde kupa tedavisi, hacamat tedavisi meşhurdur. Bunlar bilinenler. Bizde çok iyi bilinmeyen osteopati gibi, proloterapi gibi birçok e, bunun alt e, şeyleri var, alanları var. Şu anda ülkemizde e, belli temellere göre yasal olarak uygulanması yapılıyor.
Ben size burada e, merakımı bağışlayın ne olur.
Estağfurullah.
E, Bazı ülkelerde çok yoğun uygulanan ama ülkemizde hiç e, neredeyse e, adından bile bahsedilmeyen uygulamalardan bahsettiniz. Bu uygulamalara halkımızın genel yaklaşımı, genel e, kabulü ne düzeyde?
Evet. Şimdi e, aslında Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı büyük kitlesel çalışmalarda bir gerçeği yüzümüze vuruyor. Şöyle, herkes biliyor ki tıpta e, bilginin sonuna ulaşmadık. Halen tıpta her şeyi biliyor değiliz. Bunu bütün akademisyenler biliyor.
Değiliz.
Bilmediğimiz kısmın ne kadar büyük olduğundan da haberdar değiliz. Kabaca yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Hastane kapısından çıkan yaklaşık her iki kişiden biri yaklaşık olarak ihtiyacını göremiyor. Bu doğaldır. Otoimmün hastalıklarda yapabildiklerimiz çok kısıtlı. Bazı enfeksiyon hastalıklarında, günümüzde çok meşhur koronavirüsünde,
İşte korona virüsü bunun
Tabii.
AIDS tabii,
en, en bariz örneğidir yani.
En, en.
AIDS hastalığında bazı tip tehlikeli e, enfeksiyonlarda e, yapabileceklerimiz çok kısıtlı. E, özellikle otoimmün hastalıklarda çok zorluklar yaşayabiliyoruz. Bunu işte halkımızda e, özellikle sağlık ihtiyacını göremeyen bu kesim haklı olarak başka bir tedavi seçeneği arıyor. Burada suistimaller de devreye giriyor.
Evet, kesinlikle.
Çünkü denize düşen yılana sarılır misali. Ben halkımıza kesinlikle hak veriyorum. Çünkü halkın, vatandaşın bir tek derdi vardır. Ağrısı vardır, sancısı vardır, hastalığı vardır. Çocuğu hastadır, eşi hastadır. Onun derdi odur o anda.
İyi olmak istiyor.
Evet.
Ve o kendisine her çare sunan insana iyi bir dilekle yaklaşıyor. Ondan bir çare arıyor. İşte burada geleneksel tıbbın suistimal edilmesi de söz konusu oldu.
Hı hı.
Maalesef.
Burada hastalar, fayda gören hastalar da çok oldu. Şimdi Sağlık Bakanlığımız çok güzel bir adım attı bu konuda. Eskiden beri olan, bilinen bir gerçek vardı. Merdiven altında bu uygulanıyordu. Şu anda bile halen İstanbul'un sokaklarına çıkın, hacamat yapan, sülük tedavisi yapan, sağlıkla hiç ilgisi olmayan bu işi tehlikeli şekilde yapan insanlar bulunabiliyor.
Evet.
Hekim olmayan birinin insanı tedavi etmesi çok risklidir, çok tehlikelidir.
Evet. Kesinlikle.
Çok tehlikeli. Yani ölümde
Bir takım genel kurallar, işte steril olması, doğru noktada olması, doğru şeylerin anlatılması çok önemli.
tabii ki kesinlikle.
O yüzden
Kesinlikle. Biz e, merkezimizde e, belki binlerce hastaya kupa tedavisi, hacamat tedavisi uyguladık. Allah'a şükür ki şimdiye kadar hiçbir istenmeyen etkiyle karşılaşmadık. Neden? İlkelerimiz, kurallarımız var. Kupalar tek kullanımlık, kupalar steril. Hastanın cildine değen her şey steril olmak zorunda. Bunları uyguladığımız zaman biz bir istenmeyen etkiyle karşılaşmıyoruz. Uygulama tekniğini doğru uyguluyoruz. Ama hekim olmayan kişiler ilkelerini bilmeden yaptığında enfeksiyon bulaşabiliyor. Bazen damar kesileriyle bile gelebiliyor ki inanılmaz bir facia bir durum.
kesin.
Onun için hekimler yapsın istedi. İkincisi, hekimler bu konuda özel bir eğitim alsın istedi. Çünkü klasik tıp eğitiminin içinde geleneksel tıp eğitimi yok.
Hmm.
Hekimlerin bu konuda ayrıca bir eğitim ve sertifika almasını getirdi. Bu uygulamalar özel merkezlerde yapılsın istedi. Hastanelerin bünyesinde, özel ruhsat almış ünitelerde.
Ve e, yine en önemli kriteri şuydu yönetmeliğin. Bu tedaviler hastanın orijinal e, modern tedavisini aksatmamalıdır. Onun yerine geçmemelidir.
Yerine geçmemelidir.
Yerine
Hı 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 hı.
Geçmemeli.
geçmemelidir asla. Sadece ona destek, yardımcı olabilir. Hasta bilgilendirilerek tedavisi aksatılmadan ona destek olabilir şeklinde yönetmelik.
Mesela fizik tedavi de aslında bir doğal tedavi yöntemi değil midir? İşte ben en son boyun fıtığı yaşadım. İşte bir takım ilaçlar bunun semptomlarını giderici, azaltıcı gibi ama e, yanına devam et, e, et, edilmesini, edilmesi söylenen şey fizik tedavi. Bildiğiniz masaj yapılıyor.
Hı hı.
O noktalara, doğru yerlere dokunuluyor buradaki tecrübeli kişilerce ve gerçekten bu iyi geliyor. Hani bu da aslında bir doğal tedavi yöntemi, öyle değil mi? Yani bütünleşik aslında.
Kesinlikle.
Sadece ilaç kullanmak değil.
Aslında kesinlikle geleneksel tıbbın en büyük eksiği yeterli bilimsel kanıt seviyesinin yakalanmamış olmasıdır.
Hmm.
Yoksa bu tedaviler, yeterli çalışmalar yapıldıktan sonra zaten modern tıbbın içine girmeli. Dünya Sağlık Örgütü Türkiye'nin yönetmeliğini çok beğendi. Diğer ülkelere örnek gösteriyor ve Türkiye'de yapılan bu sene üçüncüsü yapılacak olan üçüncü Uluslararası Geleneksel Tıp Kongresi'ne de katılacaklar. Her, her yıl sponsor oluyorlar, ortak yapıyorlar. Dünya Sağlık Örgütü de şunun peşinde. Sizin dediğiniz. Bizim şu anda kullandığımız tedavilerin birçoğu bir zamanlar geleneksel tedaviydi.
Tabii.
Zamanla ispatlanarak bilimsel tedavinin içine geçti. Size örnek vereyim. Kaplıca tıbbı. Kaplıca tıbbı vatandaş belki geleneksel tıbbın içinde bilir ama değil. Modern tıbbın içindedir, ispatlıdır. Uzman hekimleri vardır kaplıca tıbbının, hidroklimatoloji diye.
Evet, fizik tedavi merkezleri tarafından
Tabii ki
Hmm.
yapılır.
fizik tedavi uzmanları orada çalışırlar.
Değil mi? Masaj yapılıyor.
Tabii ki masajlar yapılır, vücuttaki kasların, eklemlerin farklı hareketleri yaptırılır.
Soğuk pres, sıcak pres.
Mesela ilginç bir örnek vereyim size. Hiç halkımızın pek duymadığı ve e, kabullenemediği larva tedavisi var. Larva tedavisi geleneksel tıbbın içinde on beş alandan bir tanesidir. Biz merkezimizde uyguluyoruz. Türkiye'de üç dört birimde uygulanıyor. Yara bakımında müthiş bir tedavidir. Şu anda modern tıbbın içinde sayabiliriz, ispatlanmıştır.
Hmm.
Yakın zamanda muhtemelen geleneksel tıbbın içindeki bu tedavi yöntemi modern tıbbın içine geçecektir. Dünya Sağlık Örgütü haklı olarak şunu istiyor. Bu tedaviler kaybedilmesin istiyor. Özellikle fitoterapi alanında,
Evet.
Özellikle.
arı ürünleri, apiterapi alanında birçok ürün var ve bunlar bölgesel olarak kaybolup gidiyorlar.
Ama şimdi sizin için e, Ertuğrul Hocam bir şey, bunları söylemek kolay. Düzce Üniversitesi'ndesiniz. E, üniversitede profesörsünüz.
Ki siz bir profesörsünüz. Zaten bilim tarafındasınız.
E, her yönüyle de ağzınızdan çıkan her şey bilimin de sesi, geleneksel tıbbın da sesi. Peki e, İlhan Bey'in e, sivil teşebbüsün e, yaptığı e, çalışmalardaki sizin yürüttüğünüz çalışmalar nedir efendim?
Şimdi bir e, uzak doğu e, tıbbı var, e, Rus tıbbı var, Batı tıbbı var ama bize yüzyıllardır unutulan bir Anadolu tıbbı da var. Biz aslında bunu bilimsel olarak ön plana çıkarılması için uğraş veriyoruz.
Evet.
E, bilim adamlarımız var, e, laboratuvarlarımız çok geniş, topraklarımızda her türlü tıbbi aromatik bitki de yetişiyor. E, bir oyuncunun da bunları bir araya getirmesi lazım. Biz girişimci olarak bunu yapıyoruz. Yani bir merdiven altından çıkarken ürünün, çalışmaların bir başka merdiven altına girmesini önlüyoruz. Neler yapıyoruz?
Çok güzel bir e,
Evet.
Teknopark'ta Ar-Ge merkezimiz var.
noktadasınız.
Ürünlerimizi KOSGEB projesi yapıyoruz. Çok önemli çünkü tüm bilimsel adımlar izleniliyor. E, tüm yasalara uygun halde çıkarılıyor. E, klinik çalışmaları, e, toksikoloji testleri yapılmış şekilde çıkıyor. Onun haricinde biz elimizde var olan ürünleri de üniversiteye teslim ediyoruz. Diyoruz ki bu ürünleri biz yaptık ama doğru mu yaptık bir inceler misiniz? Toksikoloji testlerine dahil ediyoruz. E, ki bunu dünyada yapan ender şirketlerden biriyiz. E, bunun bir adım sonrası da klinik çalışmalar. Siz de takdir edersiniz ki çok meşakkatli ve maliyetli bir çalışmadır.
Evet.
E, üç yüz kişi diyelim ki denek kullanacaksınız. Hepsini sigortalı yapmanız gerekiyor. Bütün etik kurullardan izin almanız gerekiyor. Bu süreci de başlattık. Bir yandan ürünlerimizi kullanan müşterilerimizin e, raporlarını da hocalarımıza teslim ediyoruz. Yani biz e, bu alanı tam manasıyla bilimsel bir seviyeye çıkarttık. Buna ihtiyacımız var. Şöyle ki e, bizi hasta eden gıdalara yüz milyarlarca dolar ödüyoruz yurt dışına.
Evet.
Hasta oluyoruz, aynı adamlara yine yüz milyarlarca ilaç parası
Bir de ilaç parası ödüyoruz.
Aynen öyle.
ödüyoruz. Yine aynı adamlar bize diyor ki siz e, geleneksel tamamlayıcı tıptan ne anlarsınız?
Böyle bir döngü.
Bunu biz yaparız. Öyle değil. Biz e, Türk milleti olarak binlerce yıldır bunun işin kralını yapıyoruz ve bunu şu anda bilimsel olarak ispatlayıp koyuyoruz.
Yani niçin biz, bakın yani
İşte bu.
Değil mi?
olay bu.
İşte bu.
Niçin biz kendi ülkemizde bir köyde yapılan bir karışımı tüm dünyaya satamayalım ki?
Kaynaklarımızı değerlendiremiyoruz.
Zaten zengin ülkelerin yaptığı şey bir ürünün katma değerini artırıp diğer ülkelere satmaktır. Biz bunu yapabilecek potansiyeldeyiz. Şu anda firmaların getirdiği ürünlerinin bütün preklinik testlerini, güvenlik testlerini, kişiye zarar vermesin, toksite testlerini, deney hayvan testlerini ve klinik testlerinin hepsini yapabiliyoruz. Aslında üniversitelerimizin çoğu bunları yapabilir. Fakat biz gücümüzü birleştirdik üniversitede. Sağlık alanında ihtisas üniversitesi seçildik Yükseköğretim Kurulu tarafından. Böylelikle geleneksel tıp ürünlerinden hangisi olursa bunun profesyonel olarak ihtiyacı olan bütün çalışmaların hepsini tamamlayacak bir altyapıyı kurduk.
Hı hı.
İşte bizim şu anda ilaçtan önceki aşamada yapmamız gereken şey atılım bu. Zaten bunun bir adım sonrası da buradan ilaç geliştirmektir. Onu da yapabiliriz diye ümit ediyoruz.
Hocam bravo. Tebrik
Evet, tebrik ederiz
Sağ
ediyoruz sizleri.
sizi.
olun, eksik olmayın.
Canı gönülden sizleri alkışlıyoruz.
Sağ olun, eksik olmayın. Sağ olun.
Evet. Çok teşekkür ederiz efendim.
Biz
Biz teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
ederiz.
Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, bu sabahki e, konuğumuz Profesör Doktor Ertuğrul Kaya'ydı. Düzce Üniversitesi Geleneksel Tıp Merkezi Müdürü ve Sayın İlhan Sağlam'dı. Geleneksel tıbbı tüm yönleriyle masaya yatırdık. sekizde sağlık devam ediyor.